Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Bugün size besi çiftliklerinde kayıplardan bahsetmek istiyorum. Büyükbaş sığırlarda neden kayıp veririz? Bu kayıpları önlemenin yolları nelerdir? Edindiğim tecrübeler ışığında kısaca bunlardan bahsedeyim. Geçtiğimiz üç ayı saymazsak bir tane kaybım oldu. Onda da sığır sürüsünü yeni getirmiştim. Geldikten sonra işte aldığımız yerden zannediyorum bir hastalık kapmış. Tedavi uyguladık ama sonuca ulaşamadık. Öyle bir kayıp oldu. Son üç ayda ise toplamda altı tane kaybım oldu. Bu altı kaybın üç tanesi inek, üç tanesi buzağı şeklinde oldu. Bu altı kaybın beş tanesini aldığım tek bir yerden gelen hayvanlardan kaybettim. Tabii acı bir tecrübe oldu benim için. Şimdi hayvanlar gelirken çok zayıftı. Bu zayıflıklarını ben görmüştüm ama zayıflıkla alakalı çok bir endişe duymuyordum işin esası. Sağlıklarında herhangi bir sıkıntı olmadığı müddetçe zayıflık benim için çok bir dert değildi. Hatta dert olmasının aksine zayıf hayvanda şöyle bir artı özellik de var. Çabuk, eğer yem yemediyse daha öncesinde çok çabuk form tutar. Birdenbire boy atar hayvan. Çünkü ulaşabildiği yem kaynakları size gelesiye kadar dar olduğu için, kısıtlı olduğu için hayvan yaş itibariyle olması gereken gelişimde olamaz hayvan. Atıyorum iki yaşındayken sanki bir yaşındaymış gibi gösterir. Örnekler farazidir. E, ama size geldikten sonra uygun bir yemlemeyle, e, hatta haddinden bir tık fazla yemlemeyle e, form tutsun diye e, hayvanı çok rahat e, olması gereken forma yakın bir formda elde edebilirsiniz. Ha, bu düşünceyle zayıflık benim için çok önemli değildi. Geldi hayvanlar, yemlemeye başladım. Normal e, rutin bakım faaliyetleri başlamış oldu. Hak ettikleri ölçüde ve hatta bir tık üstünde, yani biraz hızlı form tutsunlar, hayvanlar e, kondisyonlarına e, çabuk ulaşsınlar diye. Hastalık etmeyecek derecesinde. E, ancak süreç içerisinde yaklaşık bir, bir buçuk haftalık süreç içerisinde beş tane birden kaybım oldu. Bunlardan üç tanesi buzağıydı, iki tanesi inekti. Ee, dediğim gibi aynı yerden, aldığım aynı yerden gelen hayvanlardandı. Hani salgın bir hastalık mıydı? Yoktu. E, veya alırken baktığımda hayvanların zayıflığı dışında bitkinlik, ne bileyim çöküklük, böyle aksi bir durum e, belirtmiyordu. Hatta yaylımdalardı hayvanlar. Yani yaylımda da görmüştüm hayvanları. Veteriner e, kontrolünde gerçekleştirdiğimiz otopside hayvanların bağırsaklarından naylon malzemeler çıktı. Bu bana çok büyük bir ders oldu. Ee, yani kaynağını tam bilmediğim yerden hayvan almamam gerektiğini, çok zayıf hayvandan mümkün mertebe uzak durmam gerektiğini e, burada öğrenmiş oldum.
E, ve ayrıca şunu da öğrenmiş oldum. E, aslında hayvanların, e, sığırların aç kaldıklarında özellikle çok yem seçmediklerini de öğrenmiş oldum. Şimdi ben asıl bu videoyu çekmemdeki amaç son bir haftada kaybettiğim bir inek oldu. Çok üzüldüm ona. Gerçekten çok sevdiğim de bir e, inekti. Kurbanlık olarak besliyordum. Hani iki doğumu gerçekleştirmiş genç ineklerden bir tanesi. Et verimi de güzeldi. Her şeyden öte huyu güzeldi. Yaptığım araştırmalarda kaybetmeme neden olacak unsurla ilgili bir parametreye ulaşamamıştım. Yemlemenin sonrasında hayvanın hızlıca karnı şişmeye başladı. Ee, son üç aylık besi döneminde hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Ben tabii doğal olarak asidoza yordum. Dedim bu muhtemelen bir asidoz riskiyle e, karşılıklı şu anda e, karşılaştı ve karnında ciddi bir şişkinlik oluştu. Gözlemlerimizde bu şişkinlikle beraber hayvanda bir sancı oluşmaya başladı. Yani sık yatıp kalkıp sık soluk alıp vermeye başladı. E, dedim evet, yani biraz acil müdahale etmemiz gerekiyor. Veterineri aramadan evvel derhal bir ılık su hazırlattım. Ilık suyu bir şişe, pet şişenin bir, bir litrelik pet şişenin içerisine doldurttum. Ve içerisine elimizde bulunan, hazır bulundurduğumuz maya, bir paket maya doldurdum. Bunu güzelce çalkalayıp hepsini hayvanın içmesini temin ettim. Devamında veterinerle de görüştükten sonra elimizde hazır bulunan antibiyotiklerle derhal tedaviye başladık. Ve hemen e, sindirim sistemini rahatlatmak adına B vitamin takviyesinde bulunduk hayvana. E, ve ardından çobanıma hayvanı gezdirmesini söyledim. Ben biliyorsunuz bağlı sistem ahırım. E, çobanım hayvanı çıkarttı, dışarıda gezdirmeye başladı. Gezdirirken de sancılarını hayvanın hissediyorduk, gözlemliyorduk. Ancak belli bir süre sonra, yani gezdirmeye başladıktan sonra hayvanda dışkı ve gaz salınımını da gözledik. Tabii bunu gördükten sonra artık ben dedim tamam, normale dönüyor. Yani bu hayvan e, normale dönüyor. Ben bu hayvandaki dışkı ve gaz salınımını gördükten sonra rahatladım. Çobanıma onu baylamasını ve gözlemlemesini söyledim. E, ayrıldım. E, ardından yarım saat kadar geçti. Yarım saat, bir saat kadar geçti ve çobanımdan telefon geldi. Hayvanı kaybettiğimizi, hayvanın öldüğünü söyledi. E, işimi hallettim. Hallettikten sonra derhal tekrar döndüm. Döndüğümde hayvanda daha ciddi bir şişkinlik mevcuttu ve derhal otopsi işlemini gerçekleştirdik veteriner gözetimiyle. Otopsi sonucunda işkembenin içerisinde çok yüksek miktarda sılaj maddesi olduğunu gördük. Şimdi biz yem karma makinesi kullanıyoruz. Aslında sılajda homojen bir dağılım söz konusu yemin içerisinde. Yani bütün hayvanların yediği sılaj miktarı çok gramaj seviyesinde farklı olmak üzere aynı. Ee, dolayısıyla bu kadar yüksek bir sılajın olması aslında normal değildi. Ee, şimdi bağlı sistem olduğu için her birinin önüne döktüğümüz yem miktarı da belli. Dolayısıyla diğer hayvanın, yandaki hayvanın yemini yese bile e, gözümüzün önüne gelen sılaj miktarı haddinden fazlaydı.
E, ne olduğuyla ilgili şu sonuca vardık. E, efendim malumunuz geçen hafta özellikle Ankara bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde ciddi bir don meydana geldi. Ciddi bir soğuk meydana geldi. Eksi yirmileri yirmi ikileri gördük. Bu süreç içerisinde bizim sılaj maddemiz e, donmuş. E, bizim sılaj maddelerimiz bu arada otuz beş kilogramlık vakumlu torbalar içerisinde. Herhangi bir küfe karşı böyle bir önlem aldık biz. Bu sene böyle bir maliyet yüksek olmuş olsa da sılaj kalitesini koruyabildiği için ve ayrıca kayıpların, yani küften ötürü meydana gelen kayıpları da minimum seviyeye indirdiği için e, bunun daha efektif bir çözümdü, daha sağlıklı bir çözüm olduğunu bildiğimiz için bu yöntemi e, uygulamıştık. Dolayısıyla sılajda herhangi bir küf durumu söz konusu değildi. Ki bu konuda hem ben hem personelim oldukça bilinçlidir. Yani en ufak bir küf durumunda küflü kısmı yemin içerisinde dahil etmez, ayırır. Dolayısıyla hani küften kaynaklanan bir sorun olmadığını biliyorduk. Dondan kaynaklı bir sorun olduğunu sonradan tespit ettik. Her ne kadar yem makinesinin içerisine atmış olsak bile böyle bir kiloluk, iki kiloluk kümülatif donmuş sılajların yem makinesinin içerisindeki o paçal işlemi sırasında da çözülmediğini, çobanımın da yemleme yaparken gözünden kaçtığını, fark etmediğini tespit etmiş olduk. Ee, aslında çobanımız yani eliyle yemlemeyi yapıyor. Herhangi bir dirgen kullanmıyor yemlemeyi yaparken, israf olmasın diye sağa sola el arabasını e, yem yoluna yatırıp eliyle itekleyerek veriyor. E, dolayısıyla kaçma ihtimali çok zayıf ama kaçmış. Yani hani yapabilecek bir şey yok. Bu mukadderat. İşte e, yem karma makinesinin içerisinde de çözülemeyen, sonrasında da hayvana verirken bunu fark etmediğimiz don kaynaklı yoğun bir sılajın bu hayvanımıza işte şişkinlik yaptığını, içeriği bozduğunu ve hayvanımızın ölümüne sebep olduğunu görmüş olduk. Elbette ki hani hayvanın üzül, ölmesine, vefatına üzüldük ama işin diğer boyutu bir ticari işletmeyiz. Bunları da gözetmek durumundayız. Yani kaybımızın ne olduğunu bu işi bilenler tahmin edeceklerdir. Şimdi e, nasıl önlemler alabiliriz diye düşündük. Bunu tabii özellikle videosunu çekmek istedim. Bu acı tecrübeyi, yaşadığım acı tecrübeyi dostlarım da bilsin istedim. Bu işle ilgilenenler bilsin istedim. Buna dair yani bir farkındalık oluşarak önlemimizi alalım. Ha, bundan sonra alacağımız önlem e, şu olacaktır bizim efendim. Acizane ben de size tavsiye ederim. Tabii farklı önlemleriniz varsa onları da duymak isterim. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Birincisi, yem maddelerini dondan korumamız gerektiğini biz öğrendik. Yemi kattıktan sonra fermentasyon için makul bir süre beklememiz gerektiğini ve bu beklemeyi de aslında eksili derecelerin olduğu ortamda değil, daha böyle ılık bir ortamda işte bu tarz don ihtimallerini de sıfıra indirebilmek adına ılık bir ortamda hem fermentasyon gerçekleşsin. Kışın bu biraz daha süre uzun olur, yazın biraz daha kısa olur. Yem bozulmaması da önemli. Yani birbiriyle fermente olacak diye yemin de bozulmaması önemli. Hani bir salata misali, e, biraz daha böyle e, birbirine nüfuz etmesini temin etmeyi tecrübe etmiş olduk. Temin etmesi gerektiğini tecrübe etmiş olduk. E, yem dağıtırken biraz daha özen göstermemiz gerektiğini öğrendik. Özellikle böyle soğuk havalarda. Daha da önemlisi hastalık gözlemlenen sığırın e, çok sıkı bir şekilde takip edilmesi gerektiğini öğrendik. Yani orada benim hatam neydi? Benim hatam evet, e, hayvanın e, anlık olarak iyileşme yönünde seyir haline girdiği yanılgısına kapılmış olmak. E, çobanım da aynı şekilde o yanılgı içerisindeydi. Yani ben onu sorumlu tutamam burada. Burada işletme sahibidir. Yani benim burada sorumlu olan. Ancak personeli e, gözetlemek, personelin çalıştığını takip etmek de aynı şekilde benim sorumluluğumda. E, personele giderken yani diyebilirdim işte ben ayrılıyorum ama sen bunu gözlemle, en azından bir iki saat sıkı takibi al, normale dönesiye, rahatlasıya kadar e, bu hayvanı gözlemle diyebilirdim. Kısaca ben tekrarlamak istiyorum bu tarz durumlara karşı alınabilecek önlemler. Birincisi yem maddelerini dondan korumamız gerekiyor. Ha benim gibi yem maddeleriyle alakalı kapalı alanda bir yeriniz yoksa ki birçok işletmede yok. Yani ister modern olsun ister geleneksel işletmeler olsun. Sanmıyorum yani böyle dondan koruyabileceğiniz ılıman bir iklimde değilseniz yerler olsun. Ha şunu yapabilirsiniz. Bir günlük yem maddesini daha ılık bir ortama alarak işte ben bunu nasıl yapacağım, temin edeceğim. Yemi karacağım. Kardıktan sonra da ahırın içerisine boşaltacağım. Uygun muhafazalı bir yere boşaltacağım. Kurtulan hayvanlar yemesin diye. Ve orada belli bir süre bekleyecek. on on iki saat kadar bekleyecek. Dolayısıyla don vesaire durumu varsa, yemin içerisinde donmuş, e, öbeklenmiş maddeler varsa onların çözülmesi de gerçekleşecek. Ondan sonra hayvanlara dağıtımını sağlayacağım. Dağıttık, dağıtırken özellikle tekrar hele ki donlarda, soğuk havalarda böyle bir öbekleşmenin olmadığına dikkat edeceğim, kontrol edeceğim, bunlara bakacağım. Ve hastalıklı sığırları iyileşene kadar, iyileştiğine tam ikna olana kadar yakın takibimi devam ettireceğim. Ee, efendim böyle bir tecrübemiz oldu. Bu tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim. Dilerim ne ben ne bir başkası bu tarz acı tecrübeler yaşamasın. Nelerle, ne zorluklarla e, bu yetiştiricilik yapıldığının e, farkındayız. E, Rabbim hepimize bereket nasip eylesin. Sağlıklı günler temenni ediyorum efendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bize destek olmayı ihmal etmeyin. E, bu sayede bizler de motive oluyor. Bu videoların devamını çekiyoruz. Faydalı olabilmek umuduyla efendim. Allah'a ısmarladık.